Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Ee, aslında bu akşam bir canlı yayın yapacaktım ama hakikaten biraz eğitimlerden bu iki gün biraz yoruldum. Ee, ama bir video çekeyim dedim. Hem e, bir piyasayı görün. Ee, hem de gene ortalıkta bir e, felaket tellallığı her zamanki gibi dolaşıyor. Biliyorsunuz bu aslında son iki seneden beri böyle. Yani e, son iki seneden beri bir güruh var ki ülkeyi batırmaya, bitirmeye, bunun hakkında haber yapmaya, İnsanları devamlı yanlış yönlendirmeye, insanları devamlı panik etmeye yönelik bir grup var. Şimdi çok ilginç bir şekilde işte Amerika yaptırım yapacak, göreceksiniz öyle olacak, dolar kopacak, borsa çökecek. Şimdi yaklaşık bir buçuk yıldır borsa çökecek diyorlar. Borsa arkadaşlar son bir yılda yaklaşık yüzde elli yüzde altmış kazandırdı. Şimdi hepsini grafiklerle size göstereceğim. Hatta kazandırmaya da muhtemelen devam edecek. Şimdi videoda, şimdi videoda neden konuşacağız? Bakmayın bu başlığa. Yani beni tanıdığınız gibi bu tamamen e, hakikaten e, bu şerefsizlerle ilgili e, benim zaten duruşumu biliyorsunuz. Doları konuşacağız. Hakikaten dolar kopacak mı yoksa yukarı gidemiyor mu? Borsayı konuşacağız. Bu hafta Türkiye, Türk varlıkları önümüzdeki iki üç hafta. Altını konuşacağız, gram altını. Ama burada esas önemli bir nokta var ki son iki yıldır, üç yıldır arkadaşlar bu Rahip Brunson olayından sonra dolar T L yedi liraya gittiğinden beri çıkan bir grup. Ta iki buçuk sene önce başlayan bir dolar on iki olacak, dolar yirmi olacak, devalüasyon olacak, ülke batacak e, iştahıyla yorum yapıp sonra dolar beş liraya düştüğünde ortadan kaybolan, sonra dolar tekrar yedi liraya çıktığında, sekiz liraya çıktığında tekrar devalüasyon olacak, dolar yirmi lira olacak diyenler, borsa çökecek diyenler, ben yani ben anlamıyorum. Hakikaten neye hizmet ettiklerini anlamıyorum. Çünkü şimdi biz de gerçekleri söylüyoruz. Biz de dolar çıkacak diyoruz çıkacağı zaman. Biz de eleştiriyoruz. Yanlış yapılan, hükümetin yanlış yaptığı şeyleri açık açık söylüyoruz. Ama eleştirmekle ülke düşmanlığı yapmak arasında dağlar kadar fark var. Ülke düşmanlığını da geçtim. İnsanları yanlış yönlendiriyorlar. Son iki buçuk üç yıldır Türkiye'de insanlar en tepelerden dolar aldı. İnsanlar son şu iki ay önceye gittiğinizde bile, son bir ay önceye gittiğinizde en tepeden gram altın dolar aldı. Kopuyoruz diye, batıyoruz diye. Çünkü devamlı bir korku pompalanıyor. Bakın, halkın yararına burada hiçbir şey yok. Halk bu işten hep zarar ediyor. İnsanlar zarar görüyor ve zarar gördükçe de Allah kahretsin bu adamları diyor.
Çünkü şimdi biz burada bunları çıkıp söylemediğimiz zaman kimse de söylemiyor. Çünkü öyle bir düzen var ki şimdi bunlar bir korku salıyor, bir reklam oluyor. Bu reklam üzerinden aboneleri çoğalıyor. Abone çoğalınca YouTube'a para kazandırıyorlar. YouTube'a para kazandırınca YouTube bunları önüne çıkarıyor. Şimdi benim öğrencilerim diyor ki abi diyor bu adamları engelliyorum. Adamları gene YouTube önüme çıkarıyor. Çünkü düzen bu. Doğru söyleyen veya mantıklı konuşan adamları ön plana çıkarmıyor. Çünkü sansasyonel başlıklar atmanız lazım. Şimdi adamlar gene dolar öyle olacak, dolar böyle olacak diyor. Borsa çökecek diyor. Şimdi borsa çöktükçe borsa yukarı gidiyor habire. Şimdi bazı kağıtlar var arkadaşlar. Geçen sene bire üç, bire dört kazandırdı. Ha, bunu diye şunu diyebilirsin. Ya Burak, bazı kağıtlar spekülatif gitti. Evet ama hacimli gitti. Hacimsiz giden kağıtlar var. Onları saymıyorum ama bir sürü endeks otuz kağıdı çok ciddi primler yaptı arkadaşlar. Bunları görmezden gelemeyiz. Bu yani ya diyorum ya şimdi ağzıma bir garip garip laflar geliyor. Yani şimdi bir insan bir bir insan kendi memleketini, kendi devleti üzerinden ülke batacak diye sevinerek yorumlar yapmaz. Sonra işte biz ülkemizi düşünüyoruz, uyarıyoruz. Ya ne uyarıyorsun? üç senedir söylediğiniz hiçbir şey çıkmadı. Bak hiçbir şey çıkmadı. E neyi uyarıyorsunuz? Dinleyen insanlar panik oluyor. Bakın herkes bu hafta sonu gene panik. Halbuki baktığınız zaman Cuma günü dolar T L sekiz sıfır dördü gördü. O önemli direnci. Oradan çok ciddi bir geri çekilme yaptı. Cuma günü bir bakıyorsunuz borsa gene olumlu kapatıyor. Arkadaşlar işte bu spekülatif, bu balon. Hayır arkadaşlar bakın. Son bir buçuk iki aydan beri Türkiye'de tekrar bir yabancı girişi var. Ha, şunu konuşabiliriz. Bunu ben de bakın. Hatta bunu ilk ben söyledim. altı seksen beşte dolar bir tanzim satış yedi. Orada yabancı bankacılık hisselerini aldı, sattı. Ve sekiz ellide Berat Albayrak tepesinde Sayın ba- Sayın Bakan'ın istifa etmesiyle beraber <laughs> dolar düşmeye başlayınca yabancı oradan doları bozup tekrar senetlere geldi. Ha evet, yabancılara bir şekilde peşkef çekilmiş mi olduk? Evet olduk. Ama Türkiye'ye tekrar bir para girişi var. Yani insanları kandırıp, ya çünkü bakın bizim amacımız ne? Benim burada amacım ne? Şimdi ben atıyorum işte ben ekonomi bakanı mıyım veya ben gidip işte Cumhurbaşkanına ekonomi hakkında briefing mi vereceğim? Ülkeyi mi? Yani keşke öyle bir gücüm olsa. Benim buradaki görevim finansal piyasalar hakkında yorum yapan Analistçilik oynamayan, YouTuber olmayan, gerçek bir piyasacı, para yöneten, trade eden bir adam olarak gördüğüm piyasa hakkındaki doğruları insanlara söylemek ki beni takip eden insanlar aile paralarını zaten zar zor kenara koydukları paraları koruyabilsinler. Şimdi ben bu adamları kandırırsam, arkadaşlar dolar uçacak, arkadaşlar gram altın bin lira olacak, koşun gram altın alın beş yüz kırktan dersem dört yüz altmışa düştüğünde insanlar bana küfreder. Haklılar mı? Sonuna kadar haklılar. Çünkü benim insanların birikimlerine zeval vermeye hakkım yok. Ha, sen üç yüzde dört yüzde gram altın al diyorsundur. beş yüz kırk olmuştur. Helal olsun. Aferin sana. Ama artık beş yüz yirmide beş yüz kırkta hala al al bin olacak diyorsan bu gene bir yanlıştır. Çünkü her enstrüman çıkar bir düzeltme yapar. Bakın insanlar para kazandım zannetti gram altında. Adamlar bir günde yirmi günde kazandığını bir günde kaybetti. Sonra eksiye geçti. Ne zaman Doğu Tepe'ye gidip gitmeyeceği belli değil. Şimdi gerçekleri mi duymak istiyorsunuz? Şimdi o zaman bir bakalım grafikler bize ne anlatıyor. Şimdi bakın bir grafiklerin bize ne anlattığı var. Bir de bu şerefsizlerin bize ne anlattığı var. Bu şerefsizler hem ülke düşmanı hem halk düşmanı. Sizi peşkef çekiyorlar. Size nasıl iki sene önce altı seksende dolar aldırdılar yabancı satarken? beş on beşe düştü. Şimdi gene sekiz ellide yabancı dolar satarken size gene dolar aldırdılar. Yabancı bankacılık endeksini alırken size borsa çakılacak diye mallarınızı sattırdılar. Şimdi bunun neresi? Bunun neresi muhalif olmak? İşte bazen şunu işte, işte biz işte hükümeti eleştiriyoruz. Ulan geri zekalı. Hükümeti eleştireceğim diye devlet düşmanlığı, millet düşmanlığı, halk düşmanlığı yapıyorsunuz. Sen adam olacaksın. Çıkacaksın, gördüğün yanlışları söyleyeceksin. Sonra diyeceksin ki arkadaşlar ben bu sene işte şunu bekliyorum falan. Ya, ya, ya atmanın da atmanın da bir uslubu olur. Ya bu kadar desteksiz gidilmez. Ya bakın sonuç şu. Son iki buçuk seneye bak. Sonuç hep hüsran. Hep zarar, hep zarar. Şimdi ya vallahi bak pazar akşamı <laughs> ya normalde video çekmeyecektim. Zaten dün Fenerbahçe'de yenildi. Zaten gerginim. İki gün eğitim yapmışız. Çok güzel bir grup vardı. Çok güzel dostlarımız vardı. Yoruldum. Ulan bir açtım YouTube'u. Gene herkes coşuyor abi. Pazartesi günü batacağız. Hepimiz göreceğiz. Hepimizinkini göreceğiz. Aa adamlar mutlu oluyor abi ya.
Ya ben böyle bir güruh görmedim ve bu adamlar herkes alkışlıyor. Evet hep beraber batacağız. Batalım da dolar on beş olsun. Ulan geri zekalı, dolar on beş olduğunda senin götü boklu bin doların beş bin doların belki artacak ama işin kalacak mı? Aşın kalacak mı? Hadi senin kaldı kardeşinin işi kalacak mı? Ananın babanın durumu ne olacak? Memleketin durumu ne olacak? Ebe geri zekalı hiç mi düşünmüyorsun? Biz paramızı enflasyona karşı koruyacağız. Ya tamam koru enflasyona karşı eyvallah da. Ulan dolar on beş lira yirmi lira olduğunda bu ülkede taş taş üstünde kalır mı? Onu hesap ediyor musun hiç? Ya tabii ki bak zaman içerisinde zaten bakın dolar geldi. sekiz altmışa geldi. yedi kırka düzeltti. Şimdi tekrar tepki vermeye çalışıyor. Zaman içerisinde tekrar gidecek bir yerde. Yani bunu baskılayamazsınız zaten. Ama ülke batsın, devalüasyon olsun, hey, hep beraber coşalım. Lan neye coşuyorsun? Sen Yunan mısın, Türk müsün? Sen neyi savunuyorsun? Kime hizmet ediyorsun? Halk zararda. Memleketine düşmanlık ediyorsun. E ya çok ilginç. Şimdi gelelim patlıcanın faydalarına. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman grafiklere neler olduğuna. Şimdi arkadaşlar bakın. Dolar T L burada tanzim satışı yedi. Yabancı burada aldı dolarını. Geldi. Burada biliyorsunuz J P Morgan short yapıyorum ben dedi. Yersen dedi. Elinde patladı. Sayın burada sekiz altmışlarda Berat Albayrak tepemizi yaptık. Sayın Albayrak görevden ayrıldı. Bir anda dolar çakıldı. Dediler ki dünyanın hiçbir yerinde ekonomi bakanı istifa edince dolar düşer mi dediler. E düşüyormuş demek ki. Sonra ne oldu? yedi ellilerden sekiz sıfır dörtlere tepki verdi. yedi yetmiş beşler şu arada sıkıştık. Şimdi önümüzdeki günlerde sekiz sıfır dört çok ama çok önemli bir bariyer. Bakın bundan sonra yapacağımız hareketler yukarı doğru sekiz sıfır dördü geçmediği sürece çok heyecanlanmayın. Zaten mesela gram altın tarafında özellikle şu beş yüz kırklardan gelen satışı sindirmesi biraz daha sürecek. Bakın beş, beş yüz kırk liralardan altın alan arkadaşlarımız daha bekleyecekler. Şimdi peki borsa çökecek, borsa çökecek. Borsa çöküyor mu? Bir bakalım. Arkadaşlar bu adamlar borsa çökecek dediğinden beri borsa yukarı gidiyor. Bakın kazandırdığı para ortada değil mi? Ve hala cuma günü de bakın piyasalar, borsalar iyi kapattı. Dolar sekiz sıfır dördü görüp aşağıda kapattı. Adamlar bunu görmelerine rağmen, adamlar bunu görmelerine rağmen hala işte çok kötü olacak, pazartesi günü çok kötü olacak.
Ya bununla neye dayanarak bunu söylüyorsun? Neye dayanarak söylediği de belli değil. Tamamen bir tarafı açıkta yatıyor. Sabah kalkıyor, ben diyor ne video çeksem acaba diyor. Türk halkı bana bugün nasıl küfretse acaba diyor. Kimi yad etse acaba ailemden diyor. Öyle düşünerek video çekiyor herif. Ya arkadaş bu kadar mesnetsiz sallanır mı ya? Bu kadar mı piyasadan uzak olursunuz? Yani şimdi şu borsanın, şu borsa düşmüş mü arkadaşlar bir buçuk yıldır, yoksa rally üzerine rally mi yapmış Türkiye borsası? Bakın borsada olan insanlar para kazandı hep. Sizi borsadan soğuttular. Dolar altın alan insanlarsa bakın zarar ettiler. Ha iki sene önce hiç konuşmuyorum. Bakın iki sene önce burada size yabancı dolarını satarken burada bakın burada size dolar öyle olacak böyle olacak diye doları yabancının sattığı doları aldırdılar size. Sonra ne oldu? Dolar beş on beşe düştü. Sonra ne oldu? Bakın iki sene üç sene boyunca beklediniz. Anlatabiliyor muyum? Yani artık yani bunu görmemek için salak olmak lazım ya, salak. Yani bazen hakikaten gelip mesela videonun altına, tamam mı? Hala yazıyorlar geri zekalıca. İşte adamın dediği çıktı gördün mü? Ulan dangalak, üç yıl önce yedi liradan dolar aldın. Dolar on iki lira olacak, on beş lira olacak diye. üç sene geçti. Dolar T L daha sekiz elli. Borsa çökecek dedin. iki yıldır borsa birebir bire iki para kazandırdı. Lan ne anlatıyorsun? Neyi savunuyorsun? Ya bir insan celladına aşık olur mu ya? Bakın ülkedeki aydın kesim, akıllı başlı adamlar var ya, bunların yüzüne tükürüyor. Ama o cahil kesim, cahil kesim bunların duymak istediğini söylüyorlar ya. Aa diyor. Ulan bir de geri zekalı. Adam sana ülke batacak diyor, sen alkışlıyorsun lan. Bu nasıl bir kafadır? Sen memleketini, vatanını sevmiyor musun oğlum? Kenarda var götü boklu bir üç bin doların, beş bin doların. O on beş lira olsun diye seviniyorsun, adamı alkışlıyorsun. Ulan on beş lira olsa işin kalmayacak. Ananın işi kalmayacak, kardeşinin işi kalmayacak, kuzeninin işi kalmayacak. Esnaf kepenk indirecek, mahalledeki esnaf bitecek. Ne yapacaksın sen, dışarı çıkıp şey mi yapacaksın? <laughs> He, benim beş bin dolarım vardı, on beş lira oldu. He? Aa, ulan işim kalmadı. Aa, esnaf adam batmış, herif kapatmış. Adam kredi borcunu... Aa, ha şunu diyebilirsin. Ya Burak, biz mi yaptık bu memleketi böyle? Sonuna kadar haklısın. Ben buna bir şey diyor muyum zaten? Ben şunu diyor muyum? Memleket çok iyi yönetiliyor. Bravo, çok iyi yaptılar. Bak ne diyorum? Doları tanzim satış yaptılar. Yabancı geldi yukarıdan gene kafamıza geçirdi. Gene borsaya girdi. Ama bu işin kanunu bu. Yabancı paraya bir şekilde veriyorsun abi.
Yani daha açık konuşturtmayın beni. Ama ülke batacak bitecek diye sevinmenin, dans etmenin, hoplamanın, zıplamanın bir anlamı yok abi. Ben bunu anlayamıyorum. Sonra millet e, biz Türk'üz, evet istiklal ma korkma sönmez lan. O ülke batsın diye göbek atıyorsun. Bu nasıl iş? Arkadaşlar haftaya sekiz sıfır dört çok kritik de giriyoruz ama kötü cuma günü piyasa kötü kapanmadı. Hem borsa iyi kapandı. Hem dolar sekiz sıfır dördü geri, geri çekildi. Özellikle xbank bankacılık endeksi, yani yabancının tekrar e, almaya başladığı endeks önümüzdeki haftalarda eğer piyasalarda çok ters bir şey olmaz, yurt dışı borsalarda bir dönüş olmazsa bir hamle daha yapabilir. Dolar T L sekiz sıfır dördü kırmadığı sürece korkmanıza gerek yok. Haftalık grafiklere baktığınız zaman sekiz altmışlardan gelen düzeltmenin yedi elliye ve haftalıklarda yirmi haftalık ortalamanın üzerinde durmaya çalışıyoruz. Bakın şu grafik bir düzeltme sürecidir ve muhtemelen bu biraz sürecek. Yani bu bir anda böyle kopmayacak. Ha, sekiz sıfır dördün üzerine geçmeye başlarsa dolar T L korkmaya başlarız. Bakın cuma günü tam oradan döndük. sekiz sıfır dördün üzerinde sekiz on var, sekiz yirmi var, sekiz kırk var. Dolayısıyla sekiz sıfır dördü yukarı geçemediğimiz sürece dolar T L'de çok korkacak bir şeyiniz yok. Ha ama yarın öbürsü gün yurt dışı borsalarda bir satış gelir, bir düzeltme gelir ki ben önümüzdeki yıl açıkçası artık A B D borsalarında bir düzeltme olma ihtimalini yüksek görüyorum. Bakın S and P tarafında, yani şöyle yapalım, F S P X R. Bakın Amerika borsalarında önümüzdeki iki bin yirmi bir yılında sert bir düzeltme gelme ihtimali çok yüksek. İşte bu düzeltme gelirse finansal piyasalarda o zaman işte bizdeki dolar bir satış yer, dolar bizdeki borsa bir satış yer, dolar T L yukarı doğru bir tepki yapabilir. Ama bakın sekiz sıfır dört var, sekiz on var, sekiz yirmi var, sekiz kırk var, sekiz altmış var. Bunlar öyle harala gürele kırılacak yerler değil. Arkadaşlar Türkiye öyle boş beleş bir memleket değil. Türkiye'ye öyle sen geleceksin ben yaptırım yaparım, ben sana takarım çıkarım. Yemezler abi. Bak ben de bu hükümeti arkadaşlar bak arka tarafta Atatürk resmi var. Tamam mı? Ben Rize çocuğuyum, Laz çocuğuyum. Tamam mı? Dede tarafı Anadolu, Kırşehir. Benim dedem Kırşehir milletvekiliydi. Benim dedem on altı yıl kurucu meclis üyeliği yaptı. on altı yıl sonra milletvekilliğini bırakırken dedi ki oğlum ben bundan sonra anama bacıma küfrettiremem dedi ve bıraktı. Ben siyaseti sevmem.
Siyasi partileri de sevmem. Ben partizan bir adam değilim. AK Parti'nin yaptığı iyi şeyler vardır bu memlekete, kötü şeyler vardır. Ve son üç dört yıldır da kötü yönetiyorlar. Çok net. Hani bunun kıvırması ne de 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 yok. Kötü yönetiyorlar. Ama bu şu demek değil. Ben AK Parti düşmanıyım. Ben devlet düşü. Hayır abi, bu devleti onlar iyi yönetsinler ki biz mutlu olalım. Biz alalım başkanı sırtımızda taşıyalım. Biz düşman değiliz ki abi, aynı gemideyiz. Şu anda bu geminin başında Başkan Erdoğan var. Yanlış mı yapıyor? Bence yanlış yapıyor. Bak çok net. Ama yanlış yapıyor diye ben gidip de devlet düşmanlığı yapamam ki. Veya burada insanları gazlayamam ki. Ha, benim buradaki bana düşen görev vatandaş Burak Arslan olarak finansal piyasalarda gördüğüm riskleri insanlara anlatıp veya gördüğüm fırsatları insanlara anlatıp insanların paralarını doğru yönetmelerini sağlamak. Bu kadar. Benim görevim bu. Benim görevim siyaset, muhalefet değil. İnsanlar finansla siyaseti karıştırır olmuş. Herkes saldırıyor. Herkes hükümete saldırıyor. Hükümete saldırınca bütün halk mutlu oluyor. Ama herkes para kaybediyor gene. Arkadaşlar yani ben anlamıyorum. Dolar çıkacak diyorlar. Dolar düşüyor, para kaybediyorsunuz. Altın çıkacak diyorlar. Altın düşüyor, para kaybediyorsunuz. Borsa düşecek diyorlar. Borsa çıkıyor, para kazanamıyorsunuz. E bunun neresi arkadaşlar? Yani neresi bunun halk yararına veya devlet yararına bir yayıncılık? Arkadaşlar böyle vatan haini kanalları hakikaten artık izlemeyin. Çünkü bunlar vatan haini, halk düşmanı insanlar. Bakın ben size atmadım. Grafikleri gösterdim. Her şeyi de ispat ettim. Lütfen ama lütfen devletinizi, milletinizi sevin. Siyasi görüşünüz ne olursa olsun sevmeyebilirsiniz. Eleştirebilirsiniz benim gibi. Ama eleştirmekle devlet düşmanlığı yapmak arasında çok büyük fark var. Doğru şeyler yapmıyorlar iki üç yıldır. Evet yapmıyorlar. İnşallah düzeltirler. Kötü bir yere gidiyoruz çünkü. Ve sorumlusu da onlar. Yani çünkü dümenin başında kim var kardeşim? Sen varsın. Bitti. O zaman sorumlu sensin. Kimseyi suçlayamazsın. Ha, biz bunu söyleriz. Ama bunu söylerken gidip de o öyle olacak, ülke batacak falan diye sevinip zil takıp oynamayız. Biz isteriz ki onlar başarılı olsun, doğru adımlar atsın, ülke refaha kavuşsun. Niye abi asgari ücret üç bin lira mı olacak? Ulan asgari ücret üç bin lira olsa ne olur? İnsanlar üç bin liraya geçinebiliyorlar mı? Emeklimiz altmış yaşında yetmiş yaşında emekli olan adam geçinebiliyor mu ya? Memleketin haline bak. İnsanlar çoluğunu çocuğunu okutamıyor. Siz ne anlatıyorsunuz? Ülkede belli bir kesim saltanat içinde yaşıyor. Ülkenin bütün olanakları peşkef çekiliyor. Öbür tarafta gariban işçi, emekli eziliyor abi. Bu nereye kadar gider? Hiçbir yere gitmez abi. Bu iş eninde sonunda patlar. Çünkü önce hak, hukuk, Allah var. Bu bir yerde patlar aga.
Anlatabiliyor muyum? Ama bunu söylemekle düşmanlık yapmak, devletine, milletine düşmanlık, hainlik yapmak arasında dağlar kadar fark var. Anladın mı? Delikanlıysan böyle konuşacaksın. Milleti yalandan gazlamayacaksın. Halkına, devletine, memleketine faydalı işler yapacaksın. Başka yerlere uşaklık etmeyeceksin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dediğim gibi toparlarsak eğer ki nasıl bunu toparlayacağız onu da bilmiyorum. Çünkü ya arkadaş yani pazar akşamı ulan dedim hani şöyle bir bakayım yani ne var ne yok, hani YouTube'u açtım yorumlara falan bakıyorum. Aa gene videolar havada uçuşuyor. Ülke batıyor gene. Ülkeyi gene batırdılar. üç yıldır batıramadılar. Yani tamam ülkenin durumu zaten iyi değil eyvallah onu ben de kabul ediyorum zaten de. Ama halkı bu kadar yanlış yönlendirmenin, galeyan etmenin anlamı yok. Bir de yaptıkları advice, yaptıkları yorumlar hep halkın zararına. Bak hep para kaybettiriyorlar. E bunun nere, şimdi ne bu şimdi? Neresi tutarlı bu iş? Hiçbir yer. O yüzden e, siz bu boş beleşlere bakmayın. Siz grafiklere bakın, fiyatlara bakın. Trendler yukarı gidiyorsa siz de paranızı kazanın. Trend aşağı dönünce siz de satın. Yani gram altın aşağı döndü mü beş yüz kırktan? Sat kaç kardeşim çık bak dört yüz yetmişten yerine koyuyorsun. sekiz altmıştan dolar döndü sekiz kırkı kırarsa satma demiştik. sekiz kırktan satardın bak bugün yedi seksen yedi altmış malını yerine koyardın. Mal varlığın yüzde on dolar bazında çoğalırdı. Sen ne yaptın? Düştükçe alalım, düştükçe alalım. Hep beraber alalım. Saçımızı tarayalım, video çekelim. He he, düştükçe alalım arkadaşlar. Hep alalım bunu. Hep alalım, hep alalım da. Nereye kadar alacaksın onu? Böyle bir saçma yorum olabilir mi ya? Ya yazık yazık hakikaten bak. İnsanların yazdıkları şeyleri engellemeyin. Bırakın o yorumlar oralarda dursun da herkes görsün de yorumlar geldiğini. İnsanların yorumlarını siliyorsunuz çünkü. İyi yorumları bırakıyorsunuz. Bazıları yorumlara kapatıyor videoları. Açın oğlum yorumları. Bırakın bakalım bir neler yazıyor insanlar, bir okuyun. Kaç tane ailenin ocağına incir ağacı diktiniz? Bir okuyun da bir görün. Yani yorumu kapat, yorumu sil. Sosyal medyacılar arka tarafta yorumları silsin. Ne güzel değil mi? üç yüz bin, dört yüz bin aboneli kanalların bir bakıyorsun üç yüz tane yorumu var. Allah Allah, Allah Allah. Çok ilginç değil mi ya? Arkadaşlar, ee, neresinden girsen, neresinden etsen, ee, dediğim gibi toparlarsak sekiz sıfır dört önemli bir bölge olacak dolar T L için. Buranın üzerine geçilmediği sürece dolarda çok bir hararetlenme olmaz. Ama sekiz sıfır dördün üstüne geçerse biraz dikkat etmeye başlarız. sekiz yirmi sekiz kırklara doğru. Borsa tarafı yabancı almaya devam ediyor. Çok abuk subuk bir yurt dışı piyasalarda bir kriz gelmezse Aralık sonuna kadar sanki bankacılık endeksinde bir hareket daha olma ihtimali yüksek gibi duruyor. Ama gene de dediğim gibi bunları sizler hepiniz her dakika haberleri takip ederek, piyasaları takip ederek, portföyünüzü çeşitlendirerek, tek bir enstrümana yatırım yapmayarak, portföyünüzdeki riskleri dağıtarak paranıza, birikiminize sahip çıkmaya çalışın. Birikimlerinize üç beş tane çapulcunun, üç beş tane şerefsizin lafıyla yön vermeye çalışırsanız arkadaşlar hüsran üzerine hüsrana uğrarsınız. O yüzden ee, kimseyi dinleyerek değil, Burak'ı da Ahmet'i de Mehmet'i de dinleyerek değil, saygı duyduğunuz insanları dinleyip mantık süzgecinden geçirip son kararı kendiniz vererek paranıza yön verin arkadaşlar. Hani bu videoların altına yazıyorlar ya, işte adam öyle ülke batacak diyor, doları yirmi lira olacak, devalüasyon olacak diyor. Sonra diyor ki yatırım tavsiyesi değildir ama yani, hani diyor ki yani değil ama yani. Ama bak ülke batacak ya. Ama yok değil, yatırım tavsiyesi değil ya. Vallahi bak. Şaka yaptım ben zaten. Bütün yayın şakaydı. <laughs> Oğlum işte oranı buranı oynatmayacaksın. Ya çıkacaksın öyle yatırım tavsiyesi değildir S P K'dan korkmayacaksın. Sen önce etik olarak doğru olanı yapacaksın. Önce Allah'tan korkacaksın. Sonra S P K'dan korkarsın. Önce Allah'tan korkacaksın. Ya şimdi sen yatırım tavsiyesi değildir yazınca her bir şey bitiyor abi. Her bir şey bitti. S P K sana ceza veremiyor kimse. E, e sana dümdüz gidenler ne olacak? E yukarıda Allah kul hakkı yediklerin ne olacak? O, yukarıda da şey mi diyeceksin? Vallahi Allah'ım yatırım tavsiyesi değildi ama almışlar işte. <laughs> Öyle dersin. Vallahi yatırım tavsiyesi değildi ama yanlış anlamışlar beni herhalde. Sana orada bir soku verirler odunu. Ne olduğunu şaşırırsın. Veya odun manyağı ederler adamı. O yüzden arkadaşlar ee, siz siz olun. Kendi paranızı, zor kazandığınız paranın değerini iyi bilin arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar olsun. Pazartesi sabahı Allah kısmet ederse zaten görüşürüz.